Ah ne kadar güzel bir gün, ne kadar güzel. Kuşlar ötüyor, çiçekler kokuyor, çimenler yemyeşil. Sanırım başıma bugün hiçbir şey gelmeyecek. Allah'ım, en son Bakteri X bana bulaştı ve sayesinde zengin oldum. Aldım bir Lamborghini Veneno, oldum resmen yumuşacık, pambık şeker. Çünkü ben artık zenginim ve altımda Lamborghini oldukça bu araba güzel kızları bana doğru çeker. Nasıl gidiyor? Şşt, şeker falan. Tamam fazla cıvıtmayalım. Ciddi olalım. Sonuçta ben artık zenginim oğlum. Ve başıma hiçbir şey... İti an çomağa hazırlı olacak değil mi? İlla iti an çomağa hazırlı olacak. Ama sakin ol Trollface. Sana ne gibi kötü bir haber verebilir ki? Ne diyecek? Bakteri ye bulaştı mı diyecek? Bakteri iksat tattın oğlum sen. Bağışıklısın. Aç gitsin telefonu. Efendim telefondaki Eda. Troll face. Troll face bunu duymak istemiyorsun biliyorum. Biliyorum ama. Mutlu olduğunu da biliyorum. Seni telefondan dinledim ama. Troll face. Başın çok kötü belada. Çok kötü. Hemen arabanı atla ve kaç. Ya ne saçmalıyorsun sen ya. Ne saçmalıyorsun. Benim başım niye belada olsun kardeşim. Ben sana kan örneğimi verdim. Sen istediğin gibi hastalığa panzehir geliştireceğini söyledin. E tamam işte ben zengin oldum. Hayatımız gayet iyi gidiyor. Şşş ne lan? Beni kızdan mı kıskandın ha? Nazdrovya'dan. Ne Nazdrovyası lan? Ne Nazdrovyası sığır herif? Ben seni askerlerden, ordudan, daha da önemlisi özel FBI ajanlarından kıskandım. Troll Trollface. Şu anda senin konumuna doğru özel ajanlar geliyor. Çünkü senin kanındaki bakteri X seni hasta etmedi ama sana daha önemli bir şey verdi. Ne? Askerler mi? Ajanlar mı? Ne diyorsun oğlum sen? Ne vermiş bana Bakteri X? Ne var bu kadar önemli bende? Ne olacak oğlum? Ne olacak? Gençleşmenin formülü Trollface. Senin kanında test yaptım. Ben de bunu gördüm. Trollface. Bakteri X sana bir gençleşme genomu aktarmış. Şimdi sana genomun ne olduğunu açıklardım ama eksi 27 IQ olduğun için açıklayamam. Trollface. Bilmen gereken tek bir şey var. Her saniye daha da gençleşiyorsun Trollface. Her saniye. Ve resmen... Ben sana panzehir geliştirmezsem bebek olup yok olup gideceksin. Ne? Yok artık lan saçmalama bu ömrümde duyduğum en saçma şey. Öyle şey mi oldu? Ee, telefondaki adam tek bir sorun var. Benim ekranda bebek resmi görmem normal mi? Allah kahretsin çoktan başladı. Troll face o gördüğüm bebek resmi değil o gördüğüm bebek virüsü. Troll face sana bulaşan bebek genomu aktif oldu acilen kaçman lazım ben sana tedavi bulana kadar Lamborghini ile gez kimseye yakalanma kimseyle konuşma kaç ne diyorsun oğlum sen ne demek bebek olacağım nereye kaçayım kimden kaçayım niye kaçayım o ne lan Aa, anam polis geliyor lan galiba bana mı geliyor lan yok oğlum bana niye gelsin ya saçmalıyor bence telefondaki adam ne bebek genomu kardeşim Bence benim gözüme bebek hayali görünüyor. Yani bu kızla ciddi bir şey düşünüyordum da. Aa! Bana gelmişler. Bana gelmişler. Telefondaki adam aklı. Kaç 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 kaç. Allah kahretmesin Allah kahretmesin. Arabanın kıçını orada bıraktık. Kaç. Ulan nereden çıktı bu bebek genomu? Nereden çıktı bebek genomu? Allah kahretsin. Bırakın lan beni. Bakteri X. Allah senin de belanı versin. Kaç. Herkese merhaba arkadaşlar ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Trollface'in maceralarına devam ediyoruz. Arkadaşlar en son hatırlayacağınız üzere Trollface'e bakteri X adında korkunç bir bakteri bulaşmıştı ve her saniye onu hasta ediyordu. 24 saatin sonunda da ölmesini bekliyorduk. Lakin bir de baktık ki Trollface buna bağışıklı çıktı ve gördüğünüz gibi hayatta kalmayı başardı. Tabi zengin oldu altında lambosu falan var ama az önce telefondaki adamdan bir telefon daha geldi. Maalesef ki Bizim bağışıklı olmamız çok da iyi bir şey değilmiş. Bize resmen bir lanet vermiş arkadaşlar. Her saniye gençleşiyoruz ve günün sonunda şayet tedavi bulamazsak bayağı bildiğiniz bebekten bile küçük forma dönüşeceğiz ve resmen öleceğiz. Tabi bundan önce askerlerden ve polislerden de kaçmamız lazım. Çünkü onlar da bizim kanımızdaki bu gençlik formülü istiyorlar. Ölü ya da diri. O yüzden hem askerlerden hem polislerden hem ajanlardan hem de kendimizden kaçmak zorundayız. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Hadi izleyip görelim. Demek beni öldürmek istiyorsunuz ha ordu ve polisler. Ben size kolay kolay teslim olur muyum lan? Teslim olur muyum? Oğlum benim burada gizli cephaneliğim var. Hemen cephanelikten gerekli ekipmanları alayım ve bunlarla savaşayım. Telefondaki adam tedavi bulana kadar acilen silah almam lazım. Acilen! At avrat bazuka. Bu üçü yiğidin elinden alınır mı oğlum? Alınır mı? Ulan aldım elime bazukayı. Vereceğim şimdi hepsine zokayı. Gelsinler de alsınlar kanımdaki o bebeklik yapan genom denilen ayıyı falan. Neyse savaşmamız lazım. Gelin lan gelin alayınız gelin. Sizden korkan sizin gibi olsun. Al bakalım. Helikopter kardeş al. Ulan ona su tutmaz. Aa, Bombaya gerek yok. Benim silahlarım bomba. Harbiden ajanlar geliyor lan. Harbiden ajanlar geliyor. Ama önemli değil. Bence ben burada savunma yapabilirim. Aa, Gelmeyin lan. Gelmeyin. Bebeklik genomunu size vermeyeceğim. Vermeyeceğim lan. Oğlum ne yapacaksınız? Allah Allah bu bir lanetmiş. Her saniye ekranda bebek büyüyor. Ve günün sonunda ben ölüyorum. Bir insan bunu niye ister lan? Manyak mısınız oğlum siz? İnsan bebek olmak ister mi? Genom bebek tespit edildi. Alçak inişe geçiliyor. Genom bebek mi? Yok Venom bebek arasını satayım. Ne yapıyorsunuz lan siz? Ver bakayım o helikopteri. Ver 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 ver. Ulan helikopterim olursa rahat kaçarım. Çık lan çık. Gelin bakalım. Gel lan. Benim adım Bomba. Soyadım Trollface oğlum. Aa gel helikopter güreşi yapalım gel. Gel. Sen hiç deve güreşi yaptın mı? Aa keriz. <laughs> gel lan. Gel. <laughs> ne yaptım lan ben? <laughs> What the f**k? Oha kafa attım. Gelmeyin lan gelmeyin Sıkmayın bana sıkmayın Allah Allah rahat bırakın Bir helikopter daha buldum oğlum bir helikopter daha Bununla kaçıyorum Bebek virüsü yayılıyor ama önemli değil Önemli olan hayatta kalmam Hayatta kalmam Ulan telefondaki adam hızlı bul şu panzeyri. Yoksa bu manyaklar beni öldürecek harbiden ha Lan gidin oğlum lan gidin Allah Allah kıta değiştirdim resmen kardeşim ya Beni niye takip ediyorsunuz ki Ah, şu en yüksek daha çıkarsam Bence beni takip edemezler Biraz turbo yapalım. Ve buraya çıkalım. Tamam burası iyidir. Hatta buraya çıkmayalım. Buraya sarkalım. İzleyin şimdi izle. Helikopteri burada bırak. Aa! Oluyor mu öyle? Aa! Öyle oluyor muymuş ya? Aa! Siz değilmişsiniz kardeşim. Rahat bırakın beni. Lan benim sesime ne oldu? Ana! Benim sesim inceldi lan. Lan bir dakika lan ben küçülmüşüm. Ne oldu lan bana? Ana! Lan ben küçülmüşüm. Rahat bırakın lan beni. Rahat bırakın. Oğlum ne oldu bana? Lan hala geliyorlar ya. Oğlum tabanca ne lan? Tabanca ne? Benim bombam var. Al. Hacı Bekir lokumu. Ana benim sesim niye böyle çıkıyor lan? Lan oğlum. Bebek virüsü beni harbiden bebek yapıyor. Oğlum sen kafan gelmedi mi lan o az önce? Neydi lan o? Al. Ha Aa. Lan Hacı Bekir'i tutsanız oğlum. Ha şöyle. Ulan gelmeyin lan. Aa onlar da sarkıtıyor. Gelmeyin. Al. Al al al. al. Bak şimdi bak. Bak. <laughs> Ana sik gelmedi lan bir dakika. Ha? Bu ne lan? Oğlum büyü mü yapıyoruz lan? <laughs> What the hell? Dur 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 dur. Aa, her türlü silah var lan her türlü. Bu uzaylı kızla çıktığım iyi oldu. Bu silahı ondan almıştı. Ya. Uzaylı kızla çıktığım video sağ üst köşede var. Reklam yapmayı sevmiyorum özellikle bu sesle ama yapmak da zorundayım. Özel hareket gidiyor işte. Gördünüz mü? Nasıl devirdim ama? Ha burada motorlar var lan. Motorla kaçabilirim belki. Aa! Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Bebek virüsü benim değil mi? Vermeyeceğim. Sıkma lan namussuz. Gelmeyin lan. Oğlum bu ses çok komik oldu ya. Çok komik oldu. Benim sesime ne oldu böyle? Lanet olsun. Oğlum gelmeyin artık gelmeyin gelmeyin lan gelmeyin Bebek virüsünü ele geçirmemiz lazım genotip bizim için önemli Kardeşim siz hiç ömrünüzde genotip değil de lazer tip duydunuz mu Lan resmen sizi lazerliyorum hala geliyorsunuz ya İnsan da biraz utanma olur dur arabalarını patlatayım da akılları başlarına gelsin ha git git Lanet olsun ya her yerden geliyorlar ama sanırım daha fazla gelemeyecek. Bütün ekiplerini yok ettim. Şu an devlet resmen eksi 50 milyar dolar falan zararda. Devlete resmen büyük bir yük oldum ama hala benden bebek virüsünü istiyorlar. Oğlum iyi bir şey değil. Her saniye küçülüyorsunuz. Küçülüyorsunuz. Bir saniye telefon görüşmem var. Efendim telefondaki adam. Trollface senin sesine ne oldu lan? Bebek mi oldun sen? Evet bebek oldum şu an sıkıyorlar konuş çabuk hızlı konuş. Troll face tedaviyi buldum. Acilen sana atacağım konuma gel acil. Tedaviyi mi buldum Tamam geliyorum geliyorum. Ha. Ben kaçar beyler kusura bakmayın. Tedaviyi bulmuş benim telefondaki adam. Ha. Hadi ben kaçar. Bu Sanchez'le buradan uzuyorum. Hadi bakalım. Oğlum bunlar beni 5 yıldız arıyor lan galiba. Yoksa buraya tank çıkartırlardı değil mi? Yani tank şu an buraya çıkamadığı için çıkmıyor. Aşağıda bizi tank bekliyor. <gülüyor> <gülüyor> Kendi motorumu patlattım. Geliyorum telefondaki adam. Konum neredeymiş? Ulan konum da ebesinin nikahındaymış ya. Çok uzaktaymış oğlum. Ben bu motoru da patlattım. Bununla oraya gidebilir miyim acaba? Düzgün atlasaydım giderdim herhalde. Ama neyse. Önemli değil. Patlak da gidiyor lan. <laughs> Çok iyi oğlum. Patlak da sürebiliyorum. Evet daha öncesinde patlak sürebildiğimi söylemiş miydin? Evet sürüyorum. Hoppa gördünüz mü bak. Hatta hızlı bile gidiyor. <laughs> Burası nasıl gidiyor lan? Ha? Oha savaş uçağı kaldırmışlar lan benim için savaş. Oha! Abartmıyomuz mu? Bu ne lan? Anneciğim. Annemi istiyorum. Annem, anne oğlum. Sen annem misin lan? Ne geliyorsun? Tren yolundan gidelim. Tren yolundan. En güvenli yol tren yoldur. Unutmayın. Bu arada gerçekten öyledir yani. Hava bile güvenlidir tren yolları. Bu doğru bir bilgi olmayabilir. Siz yine de internetten bakın. Ya kardeşim bana sıkıp sıkmamanız umurumda değil lakin şu an görünmüyorum resmen. Daha da küçüldüm. Bebek virüsü iyice yayılıyor. Ulan şunun arabasını alıp kaçmak lazım. Bu bisiklet öldü. Bırakın lan beni. Şuna bak. Resmen minicik oldum. Ulan boyuma bakın boyuma. Şu silah bak kocaman görünüyor. Oğlum bunlara el bombası atmak lazım. El bombası. Oha. Bomba ben kadar lan. Ya dostum ben bomba kadarım. Atla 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 at, arabaya atla kaçalım. Çık lan. Çık namussuz. Ne kadar da büyük. Aa, oğlum arabanı pedallanca geliyorum. Çaktırmayın. Kaçmam lazım. Tekerlerime sıkıyorlar ya. Tekerlerime sıkıyorlar. Kardeşim. bilsin ne yaptım? Ne yaptım lan? Rahat bırakın beni. Rahat bırakın. Ulan telefondaki adam. İnşallah beni tedavi edebilirsin. Yoksa bunlar beni sünnet gibi. Ana ajana bak düğüne gidiyormuş gibi giyinmiş. <laughs> Gelme lan. Oğlum. Aa, hayatınız mı yok? Gidin lan. Öldürmek istemiyorum sizleri. Lütfen rahat bırakın bizleri. Çekil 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 çekil. Aç kapıyı. Aç. Ben geldim. Ha. Sanırım burada bırakacaklar. Rahatız. Sonunda adam olmaya karar verdiler. Bakın bıraktılar. Ama ben. Ben acayip küçüldüm. Telefondaki adam. Telefondaki adam boyuma inanamayacaksın. Şuna bak jantla yan yanayım. Jant benden büyük oha. Oğlum ben albümleri iyice küçülüyorum lan. Lan yok olacağım resmen. Telefondaki adam. Troll face troll face ne oldu? Sesin acayip ince geliyor. Küçüldün mü? Yok büyüdüm. Geldi elimi. Allah Allah. Ulan küçüldüm tabi. Ne yapacağım? Garaj kapısına benzeyen kapılar mı? Tamam, geliyorum. Koş oğlum, koş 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 koş. Ulan şu boyuma bak ya. Ayaklarıma bak. Ne kadar küçüğüm. Resmen bebek oldum ha. Resmen bebek. Allah'ım inşallah burada kimse vurmaz. Ben buradan geçebilir miyim lan? Ha? Bakayım. Vay anasını satayım. O kadar küçülmüşüm. Ulan kilo vermişim ya ben. Kilo. Gerçi ben her şeyimi verdim lan şu an. Bu kapı açılacak mı ya? Telefondaki adam. Kapının önündeyim. Açar mısın? Bir dakika troll face. Otomat görmüyor. Manuel açayım. Otomat mı görmüyor? Bu ne biçim rezilliktir kardeşim? Otomat bile beni görmüyor ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Aa, Açıldı. Geliyorum telefondaki adam. Geliyorum. Oğlum burası ne lan böyle? Ana. Telefondaki adam. İçerideyim. Ne yapmamı istiyorsun? Oğlum şuna bak. Şu merdivenden. Aa düşüyordum. Nasıl kalsın? <laughs> Düştüm de. Ben merdivenden çıkamam değil mi lan? He? Hayır çıkıyor bir yok. O kadar da küçük değil misin? Ya telefondaki adam ne yapayım? Troll face acilen asansöre gel. Asansöre mi geleyim? Tamam geleyim. Oğlum çok küçüğüm çok. Koşuyorum ama yavaş koşuyorum. Geldim. Geldim. Ne yapacağım şimdi? Oğlum ben bu düğmeye basamam ki. Lan nasıl basacağım? Dur bekle ben senin için otomata aç. Bir dakika lan bunun da otomatı yok. Troll face sen olduğun yerde kal. Biz seni alacağız. Oğlum telefondaki adam. Telefondaki adam. Beni alacağını söylüyorsun da. B Beni her saniye küçülüyorum. Telefondaki adam. Telefon. Te telefon. Efendim asansörün önüne geldim. Misafirimiz nerede? Misafirimizi nereden alacağım? Buradayım kardeş buradayım. Ayağımın dibindeyim. Biliyorum beni görmesi çok zor. Ayağımın dibindeyim basma lan sakın. Ha. Ayağımın dibindeymiş efendim. Hemen alıyorum. Hop. Gel bakalım küçüklük gel. Seni şimdi tedavi edeceğiz korkma kurtulacaksın bu bebek X virüsünden. Merak etme. Bebek X deyince de garip oldu. Merak etme seni kurtaracağız. Oğlum bana küçük deyip durma. Ben normalde kazık kadar adamım. Ulan benim kız arkadaşım bile var. Hadi ya. Bak sen küçüğe. Nasıl yaptın bakayım ha? Aferin sana. Ulan ben bu adamı öldürdüm. Büyüdüğüm ilk iş bu adamı öldüreceğim. İlk iş. Ama ondan önce seni öldürecek telefondaki adam Seni Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik Umarım videodan keyif almışsınızdır Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Troll maceralarında Manyak bir videoyu daha geride bıraktık Ve resmen bugün her saniye küçüle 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 Adamların ayakkabısından daha küçük hale geldik Gördüğünüz gibi resmen cikletten bile daha küçük olduk Hatta bitim bile küçüğü ol Yok bu iyi olmadı <laughs> Neyse o bilimsel bir tabir zaten biliyorsunuz bitin yavrusuna yani küçüğüne yavşak deniyor. <laughs> Neyse anladınız yani arkadaşlar bugün her saniye küçüldük. Ve laboratuvara yok olmadan önce ulaşmayı başardık. Ne diyorsunuz? Maceramız nasıldı? Sizce Trollfish tekrardan eski boyutuna dönecek mi? Telefondaki adam gerçekten de bizi tedavi etmeyi başaracak mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yorumlarınızı da bekliyorum. Sizin böyle güçleriniz olsaydı her saniye bebek olsaydınız ne yapardınız? Ne yapacağınız lan, doktora giderdiniz. Neyse bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakal. Sana öyle bir şey diyeceğimi düşünüyorsan ağır yanılıyorsun Jason. Az öncekine hile denir. Ve birazdan seni hilesiz yeneceğim izle. Hem de senin taktiklerin olmadan. Bak yine basıyor bak. Bak yine basıyor yine yenilecek. Aptal kız ya aptal kız. Ne yapıyorsun? Arabayı resmen 900 derece çeviriyor. Salak kız. Oha. Nasıl topladı lan? Sus dayı sus. Sus ve izle. Pro'yu izle. Bu resmen master yarışı olacak. Master. Oha. Ne yaptı lan? Yuh. İzle izle. Sen Wednesday Friday Adams'ı. Daha tanımıyorsun. Buna ki ihtiyar. İzde, kusursuz bir puan alacağım. İzde, geliyor.